Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 1-7 Aralık haftası Boğa Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalımda Kahve Faslı, oraya da tabii ki Aralık ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. 12 ev açılımı, horoskop açılımlarınızı oradan izlemek isteyen gönül dostlarım izleyebilir kendi burçlarını. Evet, bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım beklerim. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bardağınıza bakalım. Niyetinizi alın arkadaşlar. Bakalım size ne kadar hitap edecek, ne kadar uyum sağlayacaksınız bununla birlikte. Burada bir fare var arkadaşlar. Hane içinde haksızlığa uğrayabilirsiniz. Birileriyle çok büyük bir mücadele içine girebilirsiniz. Yani bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ha, burada bir haksızlığa uğramak her konuda alabilirsiniz artık aile içindeki yaşadığınız bir durum. Yani hakkınız yenilebilir, sizin hakkınız size verilmeyebilir. Yani bir haksızlığa uğrayıp ve bu konuyla ilgili bir tartışma yaşayacağınız gözüküyor. Ve bu durum belki de hayatınızda birileri ya çekip gidecek ya da siz artık araya bir mesafe koyacaksınız gibi gözüküyor. Evet, iş hayatınızda baktığımda mutlu olduğunuz bir durum var ama seviniyorsunuz. Gerçekten bakın atın üstünde bir muradınız olacak ama bu muradınız olacak ama birilerinin çok hoşuna gitmeyecek. Ya işinizde çok yoruluyorsunuz ve artık emekliye ayrılayım. Gerçekten çok yoruluyorum. Bir yandan da burada çalışmam lazım. Hakkımı almam lazım ama çok da bir yorgun yoruluyorsunuz. Artık emekliliğimde oldu, emekliye ayrılayım. Bu para bana hani yeter diyorsunuz ama belki de hane içinden de bunu istemeyenler var. Ama siz burada çok yorgunsunuz. Yani nereye kadar dediğiniz bir durum olabilir. Ya da hakkımı alamayacağım diye bir üzüldüğünüz bir durum olabilir. Bu konuyla ilgili bir yandan yani işte o alırsam şöyle şöyle yapayım, bir yandan da burada işte işimize yarar dediğiniz bir durum içinde kaldığınız gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili bir yerlere kaçıp gitmek ister gibi bir durumunuz var. Bir yerlere bir uzaklaşayım da şöyle gideyim, kafamı dinleyeyim, biraz kendime geleyim dediğiniz bir konuyla ilgili bir düşünceniz var. Evet, burada da baktığımda arkadaşlar özellikle arkadaş ve çevrenize ya da yeni bir insanla tanışabilirsiniz. Bir yerlerde oturup bir şeyler içmek, bir paylaşmak, konuşmak, ne bileyim yani o kendi hayatıyla olabilir, sen kendi hayatınla olabilir. Böyle bir sohbetin geçeceği, güzel bir sohbet yaşayacağınız bir durum var. Arabamı almak Araba mı almak istiyorsunuz yoksa böyle hani köylerde böyle küçük bir araba olur ha, tatil yerlerinde falan öyle bir araba mı almak istiyorsunuz? Bir araba, öyle bir arabayla da bir gündeminiz var arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, baktığımda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Aşk hayatınızda baktığımda hayatıma kimse geliyor mu? Hayatımda kimse var mı? Dediğiniz bir süreçte burada bazı şeyler böyle bakın bir telin ucundasınız. Yani bir telin ucundasınız. Ve bir şeyleri bir uçta o, bir uçta sizsiniz ya da tahterevalinin ucundasınız. Bir ileri gidiyorsunuz, bir geri gidiyorsunuz ama maalesef bir türlü istediğiniz şeye ulaşamıyorsunuz. Evlilik olabilir, beraberlik olabilir, işte efendim mutluluk olabilir, haz olabilir, her neyse. Yani burada yine aynı yerinizde sayıyorsunuz. Hiçbir şekilde ilerleme yok. Ve bu durum artık sizi gerçekten üzmeye başladığını söyleyebilirim. Evet. Eğer çocuklarınız varsa çocuklarınız, ailenizle ilgili konular biraz gündemde olurken buradaki durum şunu söylüyor. Evet, bu zamana kadar belki de çocuk yapmak istediniz, bir türlü olmadı. Bakın burada bir üzüldüğünüz, içinize attığınız, böyle hüzünlendiğiniz bir durum var. Yani belki de bir çocuklarla ilgili bir gündeminiz olabilir, para harcamak da olabilir, para yetiştiremiyor olabilirsiniz. Böyle, bu tür sıkıntılarınız da olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ama eğer çocukla ilgili düşünceleriniz varsa biraz hani zamanını kaçırdığınız gibi bir durum olabilir. Yani o zamanında yapmadığınız ve şimdi de belki de çok geç olabilir gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet. Burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu konuyla ilgili, parayla ilgili bir bakın gelecek bir paranız var. Gelecek haber de olabilir, parayla ilgili bir haberiniz de olabilir. Ve bu para yani uzun zamandır bir beklediğiniz bir para olabilir arkadaşlar. İnşallah yakın bir zamanda elinize geçir ve çok mutlu olasınız. Yani bir köprü geçebilirsiniz, bir tünelden geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın tünelinde ışık gözüküyor ya da bir köprü geçeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, sizin için hayatta belki uğraştığınız her neyse bakın anahtar deliği de diyebiliriz. Yani bir çözümün olduğu gözüküyor. Karşıyı görebiliyorsunuz. Artık neyle uğraşacağınızı, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. 3 gün 3 vakitin içinde bazı gelişmeler olacaksa her günde bir insanla ilgili de merakınız olduğu gözüküyor burada. Bakın burada da elinizde bakın ya ki telefonunuz ya kitap okuyorsunuz ya da sürekli bir oturup birilerini araştırıyor olabilirsiniz. İzliyor olabilirsiniz. Sosyal medya ile ilgili bir gündeminizin de olduğu gözüküyor arkadaşlar.
Evet, sağlık konusunda aslında gayet iyisiniz. Ya birini ziyarete gideceksiniz, çiçek götüreceksiniz ya da aileden birinin haneye geleceği de gözüküyor ama siz bir ziyarete de gideceksiniz gözüküyor. Yine burada baktığımda arkadaşlar iki tane bakın aile büyüklerinizle ilgili bir haber alacaksınız. Peş peşe gelecek aslında aydınlık haberleriniz, aydınlık haberler var. Sağlık konusunda gayet iyisiniz. Kendi keyfiniz, rahatınız yerinde. Bu konuyla ilgili yani ufak tefek grip veya ne bileyim o tür rahatsızlıklarınız olabilir. Ama kendinizi bu süreçte iyi hissedeceksiniz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Göğüsleriniz meme olabilir. Özellikle bunlara baktırmanızda fayda var. Ya memeleriniz şişiyor ya da memelerinizde bir sorun olabilir. Göğüs iç kısımlarınızda bunlara bir baktırın. Yine bakın burada bir anahtar deliği var. Evle veya araba, anahtar gibi konularla ilgili bir çözüm bulacaksınız ya da böyle bir niyetiniz fırsat çıksın da işte hani değerlendirelim dediğiniz bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani burada gözlerinizle ilgili de bir sorun olabilir. Yüzünüzle ilgili ya gözleriniz artık çok büyümüştür, çok zayıflamışsınızdır. Yani göz kapaklarınız artık böyle çok artık farklıdır. Ya da göz sağlığınızla ilgili bir durum da yaşayabileceğinizi söylüyor. Sağlığınız ne kadar iyiyse de hani bunlar böyle ufak tefek belki de dikkat etmeniz gereken durumlar olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Özellikle burası iş hayatımız, aşk hayatımız, para hayatımız, sağlık hayatımız. İş hayatımızla ilgili arkadaşlar bakın. Uzun zamandır bir böyle belki de emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını alamadığınız gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili kendinizi bir güvensiz hissettiğiniz bir durum yaşadığınız gözüküyor. Diyor ki ve bu konuyla ilgili uzun mücadele edeceğiniz, siz eğer mücadelenizi bırakmadığınız sürece evrende sizi burada destekleyecek. Bu konuyla ilgili hakkınızı alacaksınız gözüküyor.
Ben odamdaki internet şeyini çıkaracağım, bunu alacağım.
Tamam. Evet, aşk hayatınızla baktığımda arkadaşlar ya çok kıskanılıyorsunuz ya çok kıskançsınız ya da karşınızdaki insan sizi bu dönemde çok kıskanıyor olabilir. Sizin belki de böyle daha özgür, burada daha böyle özgür takılmanız, daha böyle kendinize özgür hal ve hareketiniz, ondan sonra ne bileyim biraz burada bağlılıktan kurtulmuş, kendinizi özgür hissetmeniz, bakın yıldız kartıyla yıldızınızın parlaması ya da aydınlık hissetmeniz. Burada özellikle bu konuyla ilgili karşınızdaki insanın sizin bu hal ve hareketinize biraz kıskançlık yapacağını gösteriyor arkadaşlar. Bir kıskançlıkla ilgili bir tartışma yaşayabilirsiniz. Parayla ilgili gözünüzü dört açın arkadaşlar. Para konusunda özellikle gözünüzü biraz dört açın demiş buradaki durum. Hem biraz nazar değiyor. Bu yüzden de biraz paranızı başkalarının yanında fazlasıyla göstermemeyi de dikkat edin. Para konusunda bir kavganız olabilir. Burada kendiniz de çok parayla ilgili bir gündeminiz olacak. Özellikle artık bu konuyla ilgili kararlı ve bir dik duruş sergileyeceksiniz. Ama kupa sekizlisi bir de belki de istediğiniz bir paranın ya gelmeyeceğini de mi söyleyebilirim. Aman ya da beklediğiniz bir paranın, bir para bekliyorsunuz. Bunun gelmesini dört gözle bekliyorsunuz. Yani gözünüzü açmışsınız, hedefinizi kilitlemişsiniz. O paranın gelmesini bekliyorsunuz. Bir para beklentiniz var. Sağlık konusunda baktığımda aslında sağlığınızla ilgili yeni fırsatlar, belki de özellikle ilahinin desteği ve yardımı bu dönemde üzerinizde olacak. Endişeye ve sıkıntıya hiç gerek yok. Sadece kendinize odaklanın ve sağlığınıza odaklanın. Hiç endişe etmeyin, kaygılanmayın bile. Ve bu konuyla ilgili dualarınızı da edin arkadaşlar. Bu dualarınız duyulacak ve bu dualarınız belki de ilahiye gönderdiğiniz enerjilerle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ama eğer kaygılanmanız gereken bir durum varsa da ben burada özellikle bu konuyla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum, iki arada kaldım diyorsanız o zaman bu konuyla ilgili kaygı üretin ve ne gerekiyorsa onun üzerinde durun ve bunu yaparken de her ne uğraşırsanız da sabırlı da olmayı unutmayın. Yani sabırlı olarak belki de bu süreci çok rahat bir şekilde yönetip ve atlatabileceğinizi de bilin. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.